Ee, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de insanın yaratılış sırrını, yani beden alemlerine gelişinin ana sırlarını tamamını Zümer suresinin altıncı ayetinde toplamış. Zümer suresinin altıncı ayetinin derinliklerine indiğimiz zaman çok muhteşem, derin, ledünlü bilgilerle karşılaşıyoruz. İnsanın kaç defa yaratıldığını, nasıl halden hale geçtiğini insan orada hayretle izliyor. Ve Allahu Teala'nın o yüceliğinin, uluhiyetinin, ahadiyetinin, vahdaniyetinin karşısında bir defa daha insan küçülüyor. Kendi acziyetini ve zayıflığını anlamaya çalışıyor. Çünkü burada Allahu Teala direkt olarak Adem'in yaratılışını, Adem'in varlığından eşinin yaratılışını ve ondan sonra e, dünya alemine geldikten sonra annelerin batınlarının içerisindeki değişik yaratılışlarını e, anlatıyor bizlere. Şimdi yalnız işte e, bu meallerimizdeki e, bazı hatalar yüzünden Zümer suresinin e, manasının içerisinde e, olmaması gereken cümleler var. Mesela şöyle bir örnek verecek olursak, şuraya not almıştık. Mesela e, çeşitli e, mealcilerin meallerinde burada örnekler var. Bir, bir tanesi, hani kimseye bir atıfta bulunmamak için Diyanet Vakfı'nın mealinden alalım. Çünkü bunu bir heyet hazırlamıştır. Estağfirullah şöyle buyuruyor. Allah sizi tek bir nefisten yarattı. Adem'den yani. Sonra ondan eşini yarattı. Ondan sonra alakasız bir cümle giriyor araya. Şimdi Allahu Teala insanın yaratılışını anlatıyor. Burada işte meal hata, mana hatası var. Ve sizin için hayvanlardan sekiz eş meydana getirdi diyor. Şimdi bakın insanın yaratılışı anlatılıyor. Adem'in yaratılışı, eşinin yaratılışı. Ki biz bunu şimdi daha detaylı açacağız inşallah. Ondan sonra araya sekiz çift hayvan giriyor. Yani yeryüzünde insana faydalı sekiz çift hayvandan çok fazla daha hayvan var. Yani bunun burada olmaması gerekiyor. Mana bu değil. Bu, bu mana olmaması gerekiyor. Çünkü orada Allahu Teala kainattaki en büyük eserinin yaratılışını anlatıyor. Halifesinin beden alemine gelişini anlatıyor. Araya sekiz çift hayvan sokmanın alemi yoktur yani. Böyle bir şeye gerek de yoktur. Mana bu da değildir zaten. Hemen arkasındaki cümle, sizi de annelerinin karınlarında, karınlarında yani batınlarında Üç karanlık içinde çeşitli safhalardan geçirerek yaratıyor Allah-u Teala. Şimdi bakın iki tane e, insanın yaratılışını anlatan, yani beden alemine gelişini anlatan cümlenin arasında sekiz çift hayvanın ne işi var? Öyle değil mi? İşte burada hata var, hata. Bu hatayı inşallah e, biraz sonra biz e, gerçek manasıyla verdiğimiz zaman insanlarımız bunları, dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz görecekler. Oradaki enam kelimesiyle dab kelimesi, yani dabbe kelimesi hemen hemen aynı. Yürüyen varlıklar, hareket eden, can almış, e, beden aleminde hayat sahibi varlıklar anlamına geliyor. E, dab kelimesi anne karnında ilk oluşan bu hücrelerin bölünmesiyle daha fetüs halindeki önceki halinde dabbe, dabbe denir. Yani ona da dabbe denir. E, akabinde o beden geliştikçe enam halini alır. Enam yani hayvan anlamına geldiği gibi mahlukat anlamına da gelir burada Arapçada. Mahlukat demek yaratılmış varlıklar demektir biliyorsunuz. Ama buradaki e, mahlukat hani çeşitli yaratılışları anlatan bir cümle olarak, yani oradaki enam kelimesi çeşitli yaratılışları kendi bir bünyesinde toplayan bir kelimedir. Bu açıdan baktığımız zaman oradaki mana çok değişiyor. Değişik bir hallere geçiyor. Bu hata inşallah e, biraz sonra biz e, gerçek manasıyla verdiğimiz zaman insanlarımız bunları, dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz görecekler.